Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. YouTube videolar siliyor. Yapacak bir şey yok. Birkaç video silindi zaten iyice bende. Atmayacağım artık video. Belki bu son video olur. Bu da silinirse bilmiyorum. Bu uygulama bize göre değilmiş. Yani üreticinin para kazanması ya da yeni gireceklerin para kazanması. Demek ki bir şeyler satacakmışız bu sayfada. Kimisi diyor AK Parti'den para alıyorsun, hayvancılığı övüyorsun. Kimisi diyor ki ne zarar ediyorsun, inek o kadar süt vermiyor diyor, yine sütünü gösteriyorum. Danalar o kadar kilo gelmez diyor, fişlerini gösteriyorum. %65 randımanla kesimlerini gösteriyorum. Ve halen adamlar daha uzattıkça uzatıyor. Tamam ağalar, o satanlar izlenirsin. En basiti bu çiftlik nasıl para kazan? Yalan mı söylüyorum? He, yalan söylüyorsun diyorlar. Tamam o zaman gidip o dana satan, düve satan adamlar ne diyor? Benim rasyon yaptığım, benim danışmanlığımı yaptığım çiftlikler zarar yok, çok güzel para kazanıyor diyor. Onlara inanıyorlar bunlar. Biz üretici olduğumuz halde bizim sözümüze inanmıyorlar. Ticaretini yapana inanıyor. Üreticinin sözüne inanmıyor. Yapacak da bir şey yok. Ben o adama çatıdan atlamaya gerek yok. Zarar ediyorsa ediyordur. Ya da gitsin onların lafına inansın. Beni hiç ilgilendirmez. Ben burada üretimime para kazanmaya devam edeceğim. Yok beğeni yapayım, yok abone olalım. Hadi arkadaşlar yorum yapalım, sayfa öne çıksın. Hiç gerek yok. Hiç zahmet etmeyin. Bugüne kadar öyle bir istekte ricada bulunmadım. Bundan sonra da bulunmam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kazancınız bol, ekmeğiniz yağlı olsun. YouTube'dan da bir Haset Besi Çiftliği geldi geçti dersiniz.